Hem üye sayısıyla hem geçen seçimde aldığı oy ve şu anki yeni yapılan anketlerde de bunu çok rahat görebiliyoruz. Biz önümüzdeki seçimlerde iktidara talip bir partiyiz. Sayın Genel Başkanımız orada çok güzel bir konuşma yaptı.
Sayın Erbakan önemli mesajlar verdi kongrede. Peki evet. Kocaeli Teşkilatı'nın genel merkez için önemi nedir? Önce buradan bir başlayalım isterseniz.
Ya şimdi Kocaeli Teşkilatı olarak değil de tüm il teşkilatlarımızın tabii ki önemi var. Neticede Kocaeli, İstanbul, Sakarya veya da herhangi bir il, o ildeki il başkanımız bizim genel başkanımızı temsil ediyor.
Evet.
Yani bizim şimdi hepimizin bir misyonu var. Hepimiz önümüzdeki milletvekili seçiminde ve yerel seçime hazırlık yapmamız lazım. Her il başkanı üye sayımızı artırmakla yükümlü. Yani üye sayımızı hedef koyacağız. bir milyon yapacağız. Hı hı. İkincisi, partiyi güçlendiriyorsunuz. Yani sayı, üye sayınızı artırarak partiyi güçlendiriyorsunuz. İkincisi, her il yönetimi, ilçe yönetimi, kadınlar, kadın kolları, gençlik kolları, bunun tamamı çok güçlü olması lazım. Ve çalışan, dinamik bir ekip olması lazım. Yani sahaya inecek, çalışacak, herkes koltuğunu dolduracak. Verilen görevi yerine fazlasıyla getirecek. Hatta biz daha fazla çalışmamız lazım. Çünkü bizim hani yıllardır iktidar olmuş bir partinin karşısında biz oraya talibiz. Yani bugün A K P'nin ve M H P'nin bir araya geldiği yere kurduğu bir ittifak var. Biz, biz de sağda sağ seçmene hitap ediyoruz. Milliyetçi, muhafazakar, demokrat seçmene hitap ediyoruz. Yani biz buradan oy alabilmemiz için çalışmamız lazım, mücadele etmemiz lazım. O yüzden bizim her mahallede, her sokakta olmamız lazım. Şimdi bütün il başkanları, bütün il başkanları kaç ilçe varsa, kaç mahalle varsa ilçe teşkilatları güçlü olmak zorunda. Mahalle temsilcileri olmalı. Şimdi dört yüz yetmiş iki tane Kocaeli örnek vereyim. Kocaeli'de söyleyeyim.
Evet.
Kocaeli'de dört yüz yetmiş iki tane mahalle var, köyler dahil. Kesinlikle ve kesinlikle dört yüz yetmiş iki tane mahallemizin tamamında bizim temsilcimiz olması lazım. Bir tane bir de bunun yediği olması lazım. Yani, yani seçime gittiğimiz zaman yaklaşık beş bin tane sandık var. Demek ki bizim her sandık içinde en az ikişer tane, üçer tane sandık görevlisine ihtiyacımız var. Şimdi seçime bir ay kala, iki ay kala siz bu sandık görevlilerini eğitemezsiniz. Bunları e, sandıktan nasıl bir görev vereceğini anlatamazsınız.